Smk Brothers'a hoşgeldiniz. Ben Kadir. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni metayı, daha doğrusu güncellemeden sonra değişen yeni desteleri test edeceğiz. Şu anda bildiğiniz üzere Goblin Kraliçe'nin yolculuğunda 2000 kupaya ulaştığınızda size yeni bir efsanevi kart veriyor oyun. Bu açılıyor. Daha sonrasında bu kartla ilgili yapılan güçlü bir deste var şu anda. Görmüş olacağınız, daha doğrusu şu anda gösterdiğim bu Pekka destesi oldukça güçlü. Tabi acil bir nerf geldi Goblin makinesine. Roketinin vurmuş olduğu hasar azaltıldı. Ama hala da oldukça güçlü bir deste. Şu anki metada birazcık daha hani enteresan senaryolar yaşanabiliyor. Goblin büyüsü olsun veya işte Goblin makinesi olsun. Bunun yanı sıra Ram Rider'a, yani işte Koç biniciye gelen güncellemeden sonra, daha doğrusu buff'tan sonra Mega Şövalye desteleri de bol bol görünüyor açıkçası metada. Çok şey yapamadım, hani oynama fırsatım olmadı ligde vesaire son zamanlarda. Fakat birkaç gündür işte tatilde olmanın getirdiği rahatlıkla Goblin Kraliçe'nin yolculuğunda epey bir kasabildim. Orada da bir 3400 barajına yine ulaşmayı istiyorum yakın zamanda. Şimdi ilk maçımıza girdik. Biraz hızlı bir giriş yapmak istedim. Çok fazla zamanınızı almamak için. Arkadan bir Goblin makinesiyle başlayalım. Karşımızda Harry var. Bu arada arkadaşlar son zamanlarda YouTube önermiyor videolarımızı. Bununla alakalı da eğer ki beğenileri birazcık daha şey yapabilirseniz, hani arttırabilirseniz çok memnun oluruz. Şimdi ilk kuştan rakibin kulesini aldık. Güzel. Burada Goblin lanetini açıkçası güzel kullandık. Çünkü içerisinde olan kartların ekstra fazladan hasar yemesine sağlıyor Goblin laneti. Yani bu çok önemli bir etki açıkçası. Tamam, arkadan bir şey yapacağım. Vursun oraya. En azından şeyimiz, canlarımız eşitlenir. Kule canları. Neyle saldıracak acaba? En kötü Pekka atarım diye düşünüyorum. Aynen. Tamam.
Güzel. Harika bir savunma yaptık. Oradaki elektro da öldü. Şimdi şuradan bir evrimli iskeletler çevirmek istiyorum. Sonrasında ikinci bir eksi toplayıcıyı dikelim. Tamam, bu metada, hani daha doğrusu bu destede yapacağınız şeyler çok şey değil. Hani çok da böyle zorlayıcı şeyler değiller. Oraya hemen şu şekilde dağıtalım. Oh. Okçunun dönmesi bir tık kötü oldu. Tamam. Goblin'e de dönüştürdük. Hemen makineyi de atıyorum aynalı olarak. Öfkeyi de hızlandıralım. Goblin lanetiyle de hasarlarını arttıralım, yedikleri hasarları. Evet. Diğer kulesi de gitti rakibin. Gerçi süre bitti. Oyun da bitti. Güzel. Yani her sezon böyle saçma sapan <laughs> bir deste çıkıyor. Geçen sezonlarda işte dev desteleriydi. Şimdi işte bu Goblin makinesiyle birlikte Pekka. Çok fazla can sıkıcı olacak. Gerçi şey olayı var, hani boşluk büyüsü açıkçası hani bu desteye çok fazla anti olabilir. Ama onun için de bu sefer aynalı toplayıcı atabiliyoruz. Bir de şey olayı var mesela bu oyunda benim fark ettiğim. İnsanlar böyle bir deste meta diye hani onu çok fazla oynuyorlar veya bir tane işte kart çok güçlü diye yeni geldi diye herkes onu oynuyor merakından. Ki burada şey yok, yanlış bir durum yok. Fakat şöyle bir sıkıntı var burada. Sonrasında unutuyorlar bu kartı. Sanki hani yokmuş gibi. Boşluk büyüsü mesela işte yani nerf yediğinde de, daha doğrusu hani dengeleme aldığında da mesela şeydi. Oldukça nasıl denir ona? Güçlü bir karttı açıkçası. Hani hala daha çok fazla kullanılıyordu. Ama niyeyse işte yeni kartlar geldi. Sanki boşluk büyüsü hani artık en kötü büyüymüş gibi kullanılmıyor. Yeni bir büyü gelince hemen pabucu dama atıldı.
Ama son dengelemelerde, son güncellemede hani benim en çok şey yaptığım, artık abartılı olduğunu düşündüğüm şey Küçük Prens'e getirilen nerf. Artık hani goblinleri bile öldüremiyor olması. Gerçi kendim test etmedim henüz. Çok yoğun olduğum için araştırma fırsatım da olmadı ama hani söylentilere göre, hani arkadaşlarımdan falan duyduğuma göre özelliği artık goblinleri bile öldüremiyormuş. Ki bu büyük bir sıkıntı açıkçası Küçük Prens için. Yalnız rakip de çok sağlam savundu. Niye böyle oldu? Şöyle gidelim hemen. Oyuna odaklanalım azıcık. Tamam. Azıcık odaklanalım dedik. Ama maçı çevirdik. Tamam. Hemen bir goblin büyüsü. Hasarı arttıralım. Roketlerimiz de fazla vursun. Evet. Gördüğünüz gibi <laughs> destede hani çok üstün seviyede bir oyuncu olmanıza gerek yok. Biraz hani dikkatli oynarsanız işte kart desteklemeyi nasıl yapabileceğinizi az buçuk hani biliyorsanız oldukça iyi bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Kevin geldi. Good luck dedi. Biz de good luck diyelim. Roketimizi atalım. Aa, atmadı roketi. 4 saniye bir tık fazla geldi galiba. Tamam. Büyük ihtimal rakibimiz deprem oynuyor mudur? Birinci deprem, evet. Tamam, aynayla tekrardan şey yapacağım. Bir tık iksirim de olsun. Orada bir tık hasar yiyeceğim. Sorun değil. Beatdown destelerinin olmazsa olmazı. Hasar yemek zorundasınız. Şimdi karşı saldırıya geçeceğiz. İksirimiz çok fazla. Rakibin elinde şu anda 1 veya 2 iksir anca ya var ya yok.
Evet. Maçı kazandık. Goblin büyüsüyle de oradaki goblinleri de kendi tarafımıza çevirdik. Hemen öfkeyle de orayı hızlandırıyoruz. Rakibin kulesini almış olduk. Rakip orada gereksiz 3 iksir daha harcadı. O yüzden sağ taraftan çıkacağım ben. Eğer ki sol kulemi almaya kalkışırsa sağ kulesini alırım. Evet.
Just sharpening my knives.
Gördüğünüz gibi. Bırakıyorum. 4 iksiri oraya harcadı. Şuradan hatta tekrardan şey yapacağım. İksir verir misin toplayıcı? Neyse. Çok da sorun değil. Şu şekilde baskıya devam ediyorum. Öfkeyle de hızlandıralım. Bir pekka daha atacağım. O kuleyi aldı zaten orası. Goblin büyüsü 2 tane atıyorum. Aynalı. Daha fazla hasar vursun. <laughs> Evet. Rakibimize bir tık acıyoruz. O yüzden well played diyelim. Elinden geleni yaptı ama deste bozuk. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, Can'ın dediği gibi bu sezonda <laughs> en toksik, en sinir bozucu desteği bulmuş bulunuyorum. Büyük ihtimal bugün yine nihaiye kasarım ben. Hazır zamanım varken. Umarım beğenmişsinizdir. Hani eğer ki maxlayabiliyorsanız, elinizde işte efsanevi kitap ve tokenlar varsa Goblin makinesi oldukça güçlü bir yarı tank kartı ve hasar da çok yüksek açıkçası. Ben bunu şeye benzetiyorum. İskelet hangisiydi? Dev iskeletin uzun menzillisi gibi bir durum. Çünkü 2,5 ila 5 kare menzilinde bir rakip olduğu zaman o rakibe roketini atıyor. Aynı bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Evrimli okçunun ekstra hasar katlaması menzili gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu mesafede tutmaya çalışmanız rakipleri sizin avantajınız olacaktır. Sürekli roket atışı yapacaksınızdır bu mesafedeki bir rakibe. Bunun yanı sıra yakın menzilden de oldukça hani mid tank diyebileceğim hani tankımsı bir kart ve hasar da oldukça yeterli seviyede. Şuradan seviye ödülünü de alalım.
Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz destemizde oldukça rahat galibiyetler aldık. Ve umuyorum yakında daha da çeşitli bir meta önümüze gelir. Çünkü bunun da counter'ları çıkacak. Bunun da dönemi geçecek. Bunun da işte zayıf noktaları zamanla belirlenecek oyuncular tarafından, top ladder tarafından. Ve ne kadar çeşitli bir metaya sahip olursak o kadar eğlenceli geçer maçlarımız. O kadar çok strateji düşünmek zorunda kalırız. O kadar çok çeşitlilik sunar oyun. Ve bu eğlencemizi arttırır diye düşünüyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.